Güzellik ve saç bakım hizmetleri alanı. Hızla değişen ve gelişen teknolojinin olumlu izlerine güzellik hizmetleri alanında da rastlanmaktadır. Kullanılan kozmetik malzemelerine ve elektrikli cihazlara yansıyan bu gelişme mesleğin verimini artırmaktadır. Gelişen elektrikli cihazlar sayesinde zamandan kazanılırken kozmetik malzemeler sayesinde yapılan işlemlerden daha olumlu sonuçlar alınmaktadır. Müşteri ilişkilerinin gittikçe önem kazandığı bu meslekte salon kapasiteleri de genişlemektedir. Meslekte geleceğe yönelik eğilim ise güzellik ve saç bakım hizmetleri alanında birçok gelişmiş ülkede olduğu gibi bayan, erkek hizmet ayrımının ortadan kalkması yönündedir. Güzellik ve saç bakım hizmetleri alanı altında yer alan dallarda sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmek amaçlanmaktadır. Güzellik ve saç bakım hizmetleri alanında son yıllarda ülkemizde gelişen teknolojiyle beraber hızlı bir değişim süreci başlamıştır. Bu değişim süreci alanda faaliyet gösteren çalışanların bilgi ve becerilerini arttırarak kendilerini yenilemelerini gerektirmekte ve bu alanda yetişmiş nitelikli iş gücü ihtiyacını gün geçtikçe artırmaktadır. Bu nedenle öğrencilere alan, dallarla ilgili temel bilgi ve becerileri kazandırmanın yanı sıra öğrencinin yeniliğe, değişime uyum sağlayabilen, çevresindeki insanlarla sağlıklı iletişim kurabilen, hedeflerini belirleyip bunlara ulaşmak için girişimlerde bulunabilen, yaratıcı, eleştiriye açık bireyler olarak yetiştirilmesi hedeflenmiştir.
Güzellik ve saç bakım hizmetleri alanının altında yer alan dallar: Cilt bakımı ve makyaj, kadın kuaförlüğü ve erkek kuaförlüğüdür. Güzellik ve saç bakım hizmetleri alanından mezun olan öğrenciler, seçtikleri dal ve meslekte kazandırdıkları yeterlilikler doğrultusunda bayan ve erkek kuaför salonlarında, güzellik salonları ve merkezlerinde, masaj salonları ve merkezlerinde, kaplıca ve banyo tesislerinde, termal otellerde, spa, talsoterapi ve bakım merkezlerinde, spor merkezleri ve salonlarında, TV kanallarında, tiyatro salonlarında, sinema stüdyolarında, kozmetik satış noktalarında, kozmetik imalatçılarında, kamu kurum kuruluşları içerisindeki kuaförlük ve güzellik salonu ve benzeri gibi yerlerde çalışabilirler. Okulumuzdan mezun olan öğrenciye alan ve dalını gösteren ustalık belgesi ve iş yeri açma belgesi verilmektedir.